Bir tarif öğrendim. Gizli bir tarif arkadaşlar bu. Hayrimatör iksiri tarifi. Bu iksiri içtikten sonra hayrimatör oluyor musunuz arkadaşlar? Sıkıntılı bir video çekiyoruz birader bak. Kurbağa bacağı içilir mi birader? Kurbağa bacağının olduğu su içilir mi ya? Abi yepyeşil bir şey oldu. İğrenç bir şey oldu bu ya. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün çok çılgın, efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda da yeni kankim var. Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun lan? Gel gel gel. Oğlum hayrimatör görmüş gibi niye kaçıyor? Abi kedi daha geldi mevzu. Kavga başlayacak arkadaşlar. Öpüşüyor mu lan bunlar? Ne yapıyorsunuz lan? Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun? Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Arkadaşlar götünü kokluyor. Niye böyle bir şey yapıyorsun lan? Her neyse arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biliyorsunuz arkadaşlar birkaç gündür böyle hayrimatör videoları çekiyordum. Bir tarif öğrendim. Gizli bir tarif arkadaşlar bu. Hayrimatör iksiri tarifi. Evet, bu iksiri içtikten sonra hayrimatör oluyor musunuz arkadaşlar? Ama şöyle bir sıkıntı var. İksirin malzemelerini bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Kurbağa bacağıdır, falanıdır, filanıdır, bir dünya malzemesi var. Böyle ot falan var. Yani e, çoğunlukla ot var arkadaşlar. Arabamızı atlayacağız. Sıkıntılı yerlere gideceğiz. Bu otları bulacağız arkadaşlar ve o iksiri yapacağız arkadaşlar. Bakalım gerçekten o iksiri yaptıktan sonra hayrimatöre dönüşecek miyiz? Ben çok merak ediyorum. Bu arada çok fazla inanmıyorum arkadaşlar böyle bir iksirin olduğuna ama denemekte fayda var. Yani denemekte zarar yok arkadaşlar. Gideriz, otumuzu buluruz. Yaparız iksirimizi, bir deneriz bakalım hayrimatör olacak mıyız olmayacak mıyız görürüz arkadaşlar. Ben şimdi yola çıktım. Otları toplayıp geliyorum. Beklemede kalın. Arkadaşlar şu anda böyle yukarı doğru çıkıyorum. Burayı videolardan biliyorsunuzdur zaten. Burada o e, bitkilerin olacağını düşünüyorum şu ilerideki dağda. Şöyle kenara bir çekeyim. Arkamdan da kankim geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Şimdi arabamızdan inelim. Kankimiz de burada. Gelmiş kankim. Ne yapıyorsun? Peşimden arabanın, arabanın peşinden koşuyor. Arabanın peşinden koşuyor bu. Niye arabanın peşinden koşuyorsun?
Hı? Beni gördün de mi arabanın peşinden koşuyorsun? Arkadaşlar bu kankimi hatırlıyorsunuzdur. Bütün videolarda var zaten. Buraya geldiğimde hep bu kankimi görürüm. Ne yapıyorsun? Bak böyle sarılınca da utanıyor arkadaşlar. Bak utandı. Sonra suratımı falan yalıyor. Ne yapıyorsun lan? Hı, şerefsiz. Şerefsiz ne yapıyorsun şerefsiz? Hı? Hı? Ne yapıyorsun? Tosun. Tosun değil gerçi. Ver. Hadi ver pati. Hı, patini uzatıyorsun ondan sonra vermiyorsun. <laughs> Oo, utandın mı? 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 Ver. Ver. Lan versene. Elini uzatıyorsun, niye vermiyorsun? Arkadaşlar montumuzu giyelim ve başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar hiçbir yerde olmayan sıkıntılı bitkileri toplayacağız. Kurbağa bacağı nereden bulacağımı bilmiyorum ama bir şekilde bulacağım artık. Çünkü bu iksiri yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle otların arasında o istediğimiz otları bulmamız lazım. Şöyle bir aralara bakalım. Kankimiz de kayboldu. Kanki! Hiç umurunda bile değil arkadaşlar. Şöyle otların arasına bakalım. Var mı? Ha, aynen şu ot bak arkadaşlar. Bu ot birçok ota benzer ama bu ot farklı bir ot. Bundan biraz topluyorum. Onları topladık. Şurada başka ot var arkadaşlar. İstediğimiz ot yine. Bunları da topladık. Cebimize koyalım. Şöyle kurumuş bir ot vardı. O otu bulmaya çalışıyorum. Onu da bulursak malzemelerimiz tamam. Kanki gel buraya. Gel buraya. Kurumuş bir ot var. Ondan bulmamız lazım. Bunu da sen bulacaksın, tamam mı? Lan elimi niye yalıyorsun? Elimi niye yalıyorsun? Şerefsiz, elimi niye yalıyorsun? He? Elimi niye salya yaptın elimi? Lan pati mi atıyorsun sen bana? Sen bana pati mi atıyorsun lan sen bana? Pati mi atıyorsun lan sen bana? Pati mi atıyorsun bana? Hadi gel otu bulalım, hadi gel. Gel. Arkadaşlar o otu bulabilecek miyiz acaba ya? Kurumuş bir ot. Genelde otların arasında olduğu söyleniyor. Şöyle bakalım sağa sola. Bakalım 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 var mı buralar? Abi buldum sandım, bir dakika. Arkadaşlar o ottan bulamayacağız galiba ya. O ottan bulamayacağız arkadaşlar. Köpüş de hiç yardımcı olmuyor arkadaşlar. Aa buldum lan, buldum buldum buldum. Harbi diyorum buldum kardeş. Harbiden buldum. Şöyle elimde gördüğünüz gibi. Yaprağa benziyor ama bildiğimiz yapraklardan değil. Çok rüzgar esiyor. Ben şimdi kankimle birlikte, kanki koş koş. Kankimle birlikte arabaya doğru koşuyorum. O da benim peşimden koşuyor.
Bu gece saat üçte iksirimizi hazırlamaya başlayacağız arkadaşlar. Beklemede kalın. Gece üçte görüşmek üzere. Değil mi kanki? Pişt. Gece üçte görüşmek üzere değil mi? Lan oğlum cevap versene lan. Bilocan. Arkadaşlar gece üçte görüşürüz. Arkadaşlar şu an saat gecenin üçü ve biliyorsunuz ki bugün dışarı çıkıp bizden istenen otları toplamıştık. Ve şu anda hayrimatör iksirine başlıyoruz. Bakalım gerçekten böyle bir şey var mıymış ve gerçekten bunu içtiğimizde hayrimatöre dönüşecek miyiz arkadaşlar? Ben biraz inanıyorum ama biraz da inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü iksir diye bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Yani bence iksir diye bir şey yoktur ama olabilir. Bir yandan da inanıyorum arkadaşlar. Şimdi gelin malzemelerimize geçelim. Topladığımız otları şöyle bir kenara koydum. Bize bakır bir tas lazım arkadaşlar. Bu deney sadece bakır taslı oluyor. Bakır tas ve tahta kaşık arkadaşlar. Tahta kaşık olmazsa olmaz. Bakır tas ve tahta kaşık. Bakır tasımıza suyumuzu koyduk. Şimdi otlarımızı atıp karıştırmaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle tası kucağıma koyuyorum ve otları tek tek atıyorum arkadaşlar. Şöyle atalım abi içine. Hoppala ve de cuppala. Evet, bunları attık. Şöyle bir karıştıralım önce bunu. Özellikle ılık suda olacak arkadaşlar. Bak bunu ılık suda yapacağız. Yani ne sıcak ne soğuk. Ilık olması lazım arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırdım. Şöyle şurada bir kuru yaprak vardı. Bunların ismini söylemiyorum. Sıkıntılı şeyler çünkü arkadaşlar. Bak bugün gidip nerelerden topladığımızı siz gördünüz. Bunlar böyle sağda solda olacak şeyler değil. Tabii ot ota benzer arkadaşlar. İlla ki bu otları da bir şeye benzetiyorsunuzdur. Ama bunu sağda solda öyle her yerde bulamazsınız. Şimdi böyle bunu da bir karıştıralım. Oo, karıştırdık. Şimdi arkadaşlar şurada kuru bir otumuz vardı. Onu da bir atalım içine. Bunu şöyle kopartıp atacağız. Şey pardon, katlayıp atacağız arkadaşlar. Bunu koparmayacağız. Bunu katlayarak attık içine. Oğlum iğrenç kokuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, şuradan kurbağa bacağımızı da aldık. Bak sese bak. Görüyor musunuz? Kurbağa bacağımızı da attık. Oğlum iğrenç bir şey oldu lan bu. Bunu nasıl içeceğiz? Kurbağa bacağı içilir mi birader? Kurbağa bacağının olduğu su içilir mi ya? Bunu da karıştırdık. Şimdi arkadaşlar kağıtlarımız var. Bu iksirin gerçekleşmesi için bu kağıtların olması lazım. yedi yüz yetmiş yedi hayri. Bir kağıda yedi yüz yetmiş yedi hayri yazıyoruz. Ve bu kağıdı üç yerden bölüyoruz. Bak dörde ayırırsak olmaz. üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki ve bunları şöyle yapıp atıyoruz.
Arkadaşlar sıkıntılı bir deney bak. Bunu evde denemeyin. Bunu yaptıktan sonra şu an elimde dört tane kağıt var. Ve bunlarda da şu yazıyor. yedi, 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 hayri. Bunları da ikiye bölüp atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, bu da iki. Arkadaşlar içinizden tekrar edeceğiniz büyüler var. Ben onları söylüyorum. Siz sakın tekrar etmeyin. Evet, kağıtlarımızı da attık. Bunu da iyice şöyle kar- Öf, karıştırıyoruz. İğrenç kokuyor. Şöyle garip bir kurumuş bitkimiz vardı arkadaşlar. Bunu da şöyle içine sadece yapraklarından, dalları olmaması lazım. Sadece yapraklarından birkaç tutam atıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenara koyayım şunu. Evet. Şimdi yarım saat boyunca bunu dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenara dinlenmeye bırakayım ben bunu. Arkadaşlar iksirimiz dinlenirken siz de aşağıdan like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sıkıntılı bir video çekiyoruz birader. Bak gecenin üçünde ne yaparsak zaten sıkıntı oluyor birader. Sıkıntı oluyor. O yüzden sen de aşağıdan like'ını ve yorumunu yap ki ben de bu videoları çekmeye devam edeyim. Aşağıdan like, yorum herkes yapsın. Yazar ailesi sizden yirmi yorum bekliyorum. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir yarım saat olmuştur arkadaşlar. Ben iksiri alıp geliyorum. Arkadaşlar iksirimizi bardağımıza dolduruyoruz. Şöyle dolduralım arkadaşlar, siz de görün. Abi yepyeşil bir şey oldu. İğrenç bir şey oldu bu ya. İçinde de otlar var ya. Bu ne abi, bu ne? Bu ne birader? Arkadaşlar iksirimiz burada, şöyle görüyorsunuz, üstünde otlar motlar var. İğrenç bir şey oldu. Ben bunu içebilir miyim içemez miyim şimdiden söyleyeyim bilmiyorum. Oo, kokusu iğrenç birader. Kokusu iğrenç. Şimdi iksir elimde. Yemyeşil bir sıvı arkadaşlar. İçinde de kurbağa, bacağı, macağı, bir dünya iğrenç pislik şey var arkadaşlar. Birader ben bunu içeceğim. Ben bunu içtikten sonra hayrimatör olursam tavandan çıkarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoda hepimiz göreceğiz. Allah'tan geçici bir iksir. Kalıcı bir iksir değil. Kalıcı bir iksir olsa arkadaşlar hayrimatör olarak kalırız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bak sizin için riske giriyorum birader. Riske giriyorum, bunu içeceğim. Siz de devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like'ınızı yorumunuzu atın. İçinde pis pis şeyler var birader, içmesek mi ya? Arkadaşlar yazın yazın, sizce içeyim mi içmeyeyim mi? Benim hiç içesim yok böyle bir şeyi ya. Vallahi hiç içesim yok ya. Ya şunun üstüne bakın ya. Üstünde otlar motlar var birader, bu içilmez ya. Vallahi için yazıyorsunuz. Bak içmeyin yazan da var aranızda da, için yazan da var. Bak iç yazan da var. İçiyorum. Vallahi bu bana bakıyor, ben bunu içiyorum arkadaşlar. Umarım hayrimatör olmam. Ya umarım olmam diye olmak için içiyoruz. Gel Olayım ya. Hayrimatör ol, olayım. Hadi bakalım hayrimatör. Ay yok. Çok pis arkadaşlar ya. Çok iğrenç ya. Nasıl içeceğiz bunu ya? Bu ne ya? Birader. Çok iğrenç ya. Kusacağım ya. Şuna bak. İçinde otlar kaldı bir tek. Arkadaşlar evde sakın denemeyin bunları. Vallahi midem bulanıyor. Ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Çok kötü midem bulanıyor. Oh. Arkadaşlar. Elimi yüzümü yıkadım. Çok kötüyüm ama ya. Vallahi çok kötüyüm. Deli uyku bastırdı ya. Abi video video devam edemeyeceğim. Vallahi devam edemeyeceğim. Çok kötü uykum var. Başım başım da dönüyor. Midem de bulanıyor. Nasıl iğrenç bir şey bu ya. Ben yatıyorum arkadaşlar. Ben yatıyorum. Ben yatıyorum. Sonra videoya devam ederiz. Ben hiç iyi değilim arkadaşlar. Ben yatıyorum. Ben çok kötüyüm. Harbiden çok kötüyüm. Uyuyorum arkadaş. Oh. İyi geceler herkese.